2017 yılında Mezitli Soroptimist ve İçel Soroptimist İşbirliği ile Soroptimist Dostluk Zeytinliğimizi kurduk. Mezitli Belediyesi'nin tahsis etmiş olduğu toprak üzerinde 3 yıl içerisinde yetişen zeytinliğimizden bu sene 2020 yılında ilk ürünlerimizi, hasatımızı yapmaya geldik. Mezitli Kadın Kooperatifiyle yapmış olduğumuz işbirlik çerçevesinde, iş protokolü çerçevesinde kendileri bu ağaçların altına doğaya ve ağaçlara zarar vermeyecek şekilde enginar da ekecekler. Doğaya ve kadına destek amaçlı yapılan bu işbirliğinde kendileri gelirlerinden üretici kadınlara gübre ve fide desteğinde bulunacaklar. Mezitli Belediyesi'ne bu işbirliğine destek olan Soroptimist kız kardeşlerime ve Kadın Kooperatifine, Mezitli Kadın Kooperatifine de teşekkür ediyorum.
Günaydın. Bazen yaşadıklarımız umutlarımızı azaltıyor. Savaşlar var, yoksulluk var, pandemi var, kadın cinayetleri, şiddet var. Bütün bu olumsuzluklar içerisinde ama bir şey oluyor, tekrar umudumuz <laughs> canlanıyor. İşte bugün İçel ve Mezitli Soroptimist Kulübü'nün büyük emeklerle kurduğu güzel bir zeytinlikteyiz. Bu zeytinliği yetiştirmişler, böyle ürün alacak hale getirmişler. Dediler ki bu kadarı bizden, yetiştirmesi bizden, bunun ürünlerini toplayıp değerlendirmek de kadınların güçlenmesi için çalışan kooperatifimizin olsun. Şimdi kooperatifimiz bu güzel ürünleri toplayacak ve tam dayanışma ekonomisinin parçası olarak da Down Kafemiz bu ürünleri zeytinyağına dönüştürdükten sonra bizden satın alacak. İşte şimdi bu koşullar altında nasıl umutlarımız tazelenmez? Tekrar dostluk adına, dayanışma adına bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Daha sonra da bu güzel zeytinliğin dibine enginarlarımızı ekeceğiz. İkinci bir üretime, ikinci bir faydaya dönüşecek. Ne mutlu ki Mersin'deyiz, ne mutlu ki Mezitli'deyiz, ne mutlu ki beraberiz. Ve çok ama çok teşekkür ediyoruz. Büyük emeklerle yetiştirdikleri bu zeytinleri kooperatifimize tahsis ettikleri için, toprağı enginar üretimi için kullanmamıza izin verdikleri için çok ama çok teşekkür ediyoruz. Dostluğumuz, dayanışmamız sürmesi dileğiyle. Bu işbirliğimizin temel birleştiricisi olan Mezitli Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyoruz. Her zaman her konuda olduğu gibi bugün de bizimle beraber desteklerini esirgemiyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Bereketli olsun diye dua ede ede topluyoruz. İnşallah kadınlarımıza yol açsın istiyoruz. Zeytin barış, zeytin dostluk, zeytin bereket. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. 3 yılda fidanlarımızdan bu ürünleri aldığımız için kendimizi kutluyorum.
Evet, bugün Mezitli Belediyesi'nin bir ortaklaşa etkinliğindeyiz. Bunun iki anlamı var bugünkü eylemin. Birincisi, maalesef Mersin'de Portakal Mahallemiz var ama portakal yok. Limonluk mahallesi var, limonumuz yok. Zeytinli Bahçe Caddemiz var merkezde. Zeytin yok. Burası da Mezitli'nin Zeytinli Caddesi ama zeytin yoktu. Hiç olmazsa bunu dedik geleceğe çocuklarımıza aktarabilmek için belediyeye ait bu alanı bir zeytinlik yapalım diye düşündük. Bunları yaşatmamız gerekiyor. Eskiye doğru artık tekrar çocuklarımızı yaşatmamız gerekir. Eski Mezitli nasıl, eski Mersin nasıl, bunu göstermemiz gerekiyor. Bu birincisi tabii ki. İkinci konu, artık belediyelerin tek başına her şeyi yapması mümkün değil. Bunu eleştiren olsa da ben bunu ısrarla söyleyeceğim. Mezitli Belediyesi bir yenilik getiriyor, değişim getiriyor, dönüşüm getiriyor, getirmek zorundayız. Bu bütçe halkın bütçesi. İstediği gibi belediye harcayamaz. Tek başına belediyenin gücü yetmiyor bazı şeylere. Örnek vermek gerekirse tek bir tanesini söyleyeceğim. Ben sigara izmaritimi yere atarım, çöpümü yere atarım, içtiğim suyun şişesini yere atarım. Belediyenin işçisine ben vergi veriyorum, belediyenin işçisi de toplasın. Böyle bir mantık olmayacak. Bunu kaldıracağız. Hep beraber bunu halledeceğiz. Bu belediyenin emekçileri tabii ki çalışacak ama bu suçu işleyenler, hata yapanları da vatandaşlarımız uyaracak, uyarmak durumunda. Biz de belediye olarak zaman zaman ceza yazmak durumundayız. Onun için bu belediyecilik tek başına yapılacak bir şey değil. Katılımcılık deniyor. Herkes söylüyor bunu. Ama nasıl katıldıklarını bilmiyorum çoğu yerde. Ama biz bunu gerçekten işler hale getiriyoruz. Henüz daha işin başındayız. Bunu çok daha genişletmemiz gerekiyor. Bu Mezitli'yi bir aile yapalım derken her ferdin mutlaka bir kanaldan belediye ile organik ilişkisini kurmak istiyoruz. Burada ne yaptık? Yer belediyenin, belediyeye ait bir yer burası. Ne yapalım? İşte bu Zeytinli Caddeyi zeytiniyle yaşatalım istedik.
Bir sivil toplum kuruluşumuz Mezitli Soroptimist Kulübü kadınları buna gönüllü oldular. Biz bu fidanları dikeriz, bakımını yaparız, hasadını yaparız, zeytin ve zeytinyağını elde ederiz ve bunu da geri dönüşüm olarak da yine imkanlar içerisinde ihtiyaç sahiplerine bir şekilde döndürürüz diye bir projeye başladılar. Biz bu konuda destek verdik. Sadece yer gösterdik. Gerisini tamamen Mezitli Soroptimist Kulübü kadınları yaptılar. İşte solumda başkanı Aydan Hanım var. Ne yapıldı başka? Üçüncüsü bir kadın kooperatifimiz var. İşte sağımda Ayşegül Hanım var. Kadın kooperatifimiz de bu sürece sonradan dahil oldu. Şimdi yağ elde edilecek, zeytin elde edilecek. Bunun pazarlaması konusunda da yine Mezitli Kadın Kooperatifimiz devreye girecek. Başka alanlarda olduğu gibi pazarlama konusunda da onlar üretim yaptığı gibi pazarlamaya da yardımcı oluyorlar. Pazarlamasına yardımcı olacak. Onlar da burada kar amaçlı değil, bildiğiniz gibi kooperatif. Onlar da elde ettikleri kazancı sosyal dönüşüm olarak dar gelirlere, öğrencilere, aynı Mezitli Soroptimist Kulübü'nün yaptığı gibi dar gelirli öğrencilere burs vermekteler. Kadın kooperatifimiz yine sosyal projelere her zaman destek vermekte. Bunu çoğaltmak gerekiyor. Yani bugün kadın kooperatifi var, bir sivil toplum kuruluşu var. Yarınlarda bunu daha daha arttırmak istiyoruz. Nasıl Aratos'ta yaptıysak bunu, devletin imkanı, buradaki odaların imkanlarını bu yıl ilk kez devreye soktuysak her konuda, her projede artık bundan böyle belediyelerin başarıya ulaşması için halkın katılımı şart, sivil toplum kuruluşlarının, kooperatiflerin, derneklerin katılımı şarttır. Biz bunu gösteriyoruz burada. Örnek olarak bunu gösteriyoruz. Gerçek katılımcılığı gösteriyoruz. Bu nedenle ben Mezitli Soroptimist Kulübü Derneği'nin başkan ve üyelerine emekler için teşekkür ediyorum. Kadın Kooperatifimizin başkanı ve üyelerine teşekkür. Tabii ki belediye çalışanlarımız da lojistik destek sağlamakta burada. Özellikle Park Bahçeler Müdürlüğümüz. Onların da müdür ve çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Mezitli başarıya ulaşacak. Bu katılımcılıkla başarıya ulaşacak. Üretimde başarıya ulaşacak. Pazarlamada başarıya ulaşacak diyorum. Herkesin emeğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Yani zeytin toplarken fotoğrafımız var ya.
Lütfen herkes kendi ağacına. Çocuktan var mı başka biri?
Bir kilosundan düşelim. Bir kilo bana hediye verin. Bir kilo hediye verin. Hasan Bey. Biz nasıl bir örgütlenme yapıyoruz kent tarımında? Bayağı yol aldık. Şenol anlattı mı size?
Az biraz.
Şeylerde ne genç arkadaş
Emeğim var.
Biliyorum ben onu çak.
Harika. Özellikle o da diyor ki hiç bu kadar uyumlu bir şey görmemiştim.
İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuzluğa.
Şöyle kuca şey yap, sandığın içine at sen de bana.
Oh, tam işte köylü.
Buraları toplamışsınız ya maşallah.
Ama araları hep bırakıyorlar. Ben onu söyleyeceğim.
Bitirmişsiniz. Bırakmasınlar tabii.
Aradan vereceğim mi?
Gerekecek şeker.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sonra buradan yeniden erozyon yardımıyla böyle yandıktan sonra bir yıkama
Teknik değil, ayrı.
Abi 4-5 dakika sonra yağ bak. Bundan sonra da oraya bakacağız. Abi buraya yağ oranı.
Şey yapabiliyor musun? Şeylerden şey değil.
Burada
Kaşık yok mu bir tane küçük kaşık?
Bir bardak gelecek.
Biraz havadan yapalım da gösterelim daha. Evet. Hatalar daha yapmadan Evet. Öyle mi? Ben her zaman şey yapıyorum. Biliyor musun? Toplantı taşıyorum. Biliyor musun? Aç karnına biliyor musun? Hepsini içiyorum. Evet, Mezitli Kuyuluk bölgesindeki Kılıçlar Zeytinyağı Fabrikası'ndayız. Solumda fabrikanın sahibi Hüseyin Kılıç Bey, aynı zamanda belediyemiz meclis üyesi. Sağımda eski geçen dönem meclis üyemiz Şenol Çavuş var. Aynı zamanda Mezitli Kadın Kooperatifi'nin yöneticisi. Bugün sabah Kadın Kooperatifi ile beraber yine bir sivil toplum kuruluşuyla ortaklaşa belediyemizin tahsis ettiği yerdeki zeytin hasadını yaptık kendileriyle beraber. Fabrikaya getirildi. Bunlar kısa sürede oldu hemen. Sabah hasat yapıldı, fabrikaya getirildi. Şu anda fabrikaya teslim edildi zeytinlerimiz. Kaliteli olduğu söyleniyor. Daha iyi bilenler tarafından, arkadaşlar tarafından. Mezitli'deki tek modern olan, modern olmayan da yok zaten, bir tane var şu anda. Tek zeytinyağı fabrikasına getirdik ve zeytinlerimiz gerekli teknolojik işlemlerden sonra zeytinyağı olarak çıktı. Biz de tadına baktık. Yine uzmanlar, buradaki arkadaşların ifadesine göre oldukça kaliteli olduğu söyleniyor. Bu zeytinyağının tabii ki bir de satışı var. Satışını da yine belediyemizin şirketine ait Down sendromların bulunduğu kafede ve yine açık hava tiyatromuzun Kirat Kafe, belediyemizdeki lokanta, şirketimizin işlettiği, oraya da satışı yapılacak. Yine bir bölümünü de Mezitli ve İçel Soroptimist Kulübü'nün de emeği geçtiği için onlar da kız öğrencilere burs olarak verecekler. Böyle bir sosyal çalışma. Ama tabii bu arada şunu da söylemek gerekir. Bir anlamda bugün ilk zeytinyağı dönemi olmuş oldu. İlklerden olduk biz. Sayın Hüseyin Kılıç Bey de dostumuz, babası eski belediye başkanımız. Kendileri de bu fabrikadaki işlemi de o da katkı koydu. Nasıl katkı koydu? O da ücret almadan destek olmuş oldu. Yani herkes bir ucundan tuttu bu işin. İşte fabrika sahibimiz destek oldu. Kadın kooperatifimiz, iki tane işte sivil toplum kuruluşumuz, belediye ortaklaşa böyle bir şey herkes kazanacak bundan. Çocuklarımıza burs olarak yardımcı olacağız. Kolektif bir çalışma. Burada siyaset yok, üretim var. Sadece üretim. Bunu devam ettireceğiz. Zeytin alanlarını genişleteceğiz. Diğer başka tarımsal ürünlerimizi zaten kadın kooperatif marifetiyle gerçekleştiriyoruz. Bunu yaygınlaştıracağız. Herkesi çağırıyorum. Herkesi çağrı yapıyorum. Mezitli'deki, Mersin'dekileri. Gelin buna siz de katkı koyun. Üretimine katkı koyun. Hasadına katkı koyun. Kız öğrencilerimize burs verme anlamında destek olun ki çocuklarımız rahat rahat okusunlar. Güzel bir proje. Bunu genişleteceğiz biz. Arkadaşlarımız zeytin üretimi genişletilmesini göz önüne alarak ikinci bir yatırım planladılar. Bizim Akarca bölgemizde inşallah yakın tarihte o çok daha modern olacak ifade ettiklerine göre. Mezitli'de giderek artık zeytin üretimi yaygınlaşacak, zeytinyağı üretimi artacak. Tabii köylülerimiz daha çok kazansın istiyoruz. Böylece inşallah tarım politikalarında da hükümetin iyileşme olur. Üreticilerimiz de hak ettiği parayı alır diyoruz. Ben tekrar teşekkür ediyorum Sayın Hüseyin Kılıç Bey'e, Kadın Kooperatifimize desteklerinden dolayı ve bugün bir hasat başlangıcı, zeytinyağı üretiminin başlangıç günü oldu. İnşallah tüm üreticilerimize hayırlı olur.